Hayatta öğrenmem gereken zor derslerden biri her şeyin odak noktasının ben olmadığıydı. Birazdan başkalarının ne konumda olduklarına ve neler yaşadığına karşı daha duyarlı olup bizim her konuda ne hissettiğimize daha az odaklanmak konusuna bakacağız. Kolayca gücenen insanlar olumsuzdur. İyi niyete güvenmeleri gerekirken kötü niyetten şüphelenirler. İblis için kolay yemdir onlar çünkü o tuzağı kurar, onlar da düşer. Mutsuzdurlar çünkü gücendikleri için sürekli kendilerini mutsuz ederler. Kötü bir tutumla ilerleyemediklerinden Tanrı'nın hayatları için planına engel olurlar. Kutsal kitap der ki her şeyden önce yüreğini koru. Çünkü yaşamın kaynağı yürektedir, ondadır. Bizim işimiz bu, yüreğimizi korumak ve oraya yanlış bir şeylerin girmesine engel olmak. İnsanın yüreğinde endişe olması onu ağırlaştırır. Bu bilgece değildir. Tanrı sözünde bize bir şey yapmamamızı söylüyorsa biz yine de yapıyorsak akıllıca değildir. Kutsal kitap kolayca gücenmeyin, aşırı hassas olmayın diyorsa biz gidip güceniyorsak değişmemiş oluruz. Bir anlığına Kral Davut'u düşünelim. Peygamber Samuel, Davut'un babası olan İşay'ın ev halkından birini kral olarak meshetmeye geldiğinde bütün erkekler onun huzuruna getirtildi. Ama peygamber bunların hiçbirinin kral olarak meshedilmesi gereken kişi olmadığını hissetti. Başka oğlun yok mu? Var yani, Davut var ama yani Davut'u Samuel'in huzuruna getirecek kadar bile önemsemiyorlardı. Acaba bu nasıl hissetmenize neden olurdu? Ne var ki Davut zamanını kırlarda Tanrı'ya tapınarak, mezmurlar yazarak, ezgiler yazarak, tapınarak geçiriyordu. Bu yüzden de diğer insanların ne düşündüğünü umursamıyordu. Tanrı'nın ne düşündüğünü önemsiyordu ve tahmin edin ne oldu? Başkaları Davut'u dahil etmeyi akıllarına getirmese bile Tanrı Davut'u dahil etmeyi seçti. İnsanların seçtiği biri olmayabilirsiniz ama Tanrı'nın seçtiği biri olabilirsiniz siz de.
Belli ki onlar Davut'un fazla genç olduğunu ya da yeterince akıllı olmadığını, yeterince başka bir şey olmadığını düşünüyorlardı. Ama Tanrı Davut'u seçti. Tek kişilik bir seyirci kitlesi önünde yaşamasını öğrenmeliyiz. Tek bir kişi. Başka insanlar için ve onların bizden etkilendiğinden, bizi alkışladığından emin olarak yaşamayı bırakmalıyız. Tanrı'ya odaklanmalıyız. Sadece Tanrı'ya. Gözümüz Tanrı'da olmalı. Her yaptığımızı Rab'be yapar gibi yapıp insanların bize nasıl davrandığı konusunda kaygılanmamalıyız. Tanrı'nın huzurunda durduğumda başkalarının bana nasıl davrandığı konusunda hesap vermeyeceğim. O konuda onlar hesap verecek. Hadi duymadınız mı beni? Romalılar on dörde on iki. Böylece her birimiz kendi adına Tanrı'ya hesap verecektir. Birisi size yanlış davranmışsa Tanrı'nın huzuruna çıktıklarında bunun için hesap verecektir. Ama onların size niye öyle davrandıklarına dair siz hesap vermeyeceksiniz. Siz niye bu konuda onlara gücendiğinizin, bu acılık duygularını altı ay boyunca beslerken Tanrı'nın planına niye engel olduğunuzun hesabını vereceksiniz sadece. O bugün harika vaaz veriyorum. Devam edeyim. <laughs> Bazılarınızın biraz kutsal öfkeyle dolması, ayağınızı yere vurması, iblise bir ikrarda bulunması gerekiyor. Yeter artık diyeceksiniz. Herhalde ne yaptığını bile farkında olmayan birinin beni gücendirmesine izin vererek zamanımı boşa harcamayacağım. Herkes söylesin, mesele ben değilim.
Mesele ben değilim.
Bunu hatırlamamız gerekiyor değil mi? Duygularımı incittin, kendimi iyi hissetmiyorum, sana kızdım ve artık seninle konuşmayacağım. Tamam galipler, gücenmeyi reddedin. İkinci Timoteus dörde bakın. Pavlus dedi ki ilk savunmamda, İkinci Timoteus dörde on altı, bu inanılmaz. İlk savunmamda benden yana çıkan olmadı. Hepsi beni terk etti. Bunun hesabı onlardan sorulmasın. Ama Rab yardımıma gelip beni güçlendirdi. Rab beni güçlendirdi. Benim yardımıma geldi. Vay canına. Benden yana çıkan olmadı diyor Pavlus. Hizmet ettiğim insanların hiçbiri, hizmetim aracılığıyla hayatları değişenlerin hiçbiri, kimse benim yanımda durmadı. Hiç kimse. İsa'nın Getsemani bahçesinde yaşadıklarının aynısını yaşıyordu. Hayatınıza bu kadar yatırım yaptım ve siz benimle bir saat bile uyanık duramıyorsunuz. Biliyor musunuz, hepimiz bu tür şeyler yaşarız. Tanrı'yla mı ilerleyeceğimize yoksa hayatımızın gerisi boyunca anaokulunda mı kalacağımızı belirleyen şeylerdir bunlar.
Alo? Galipler kolayca gücenmez çünkü galipler bu ya ben, ya ben, ya ben, ya ben, ya ben döngüsüne kapılmaz. Amin. Amin. Çünkü galipler Tanrı tarafından kullanılmak ister, gücenmeyeceklerini bilirler. Davut savaşın ne durumda olduğunu öğrenip abilerine yiyecek ve içecek götürmeye gittiğinde sorular sormaya başladı. Neden kimse bu Filistli Golyat'a karşı gelmiyor? Neden herkes oturup bu adamın İsrailoğullarını alaya almasına izin veriyor? Onu öldürenin ödülü ne olacak? En büyük abisi Eliav, Davut'un kral olarak meshedilmesinden dolayı kıskançtı belli ki ve dedi ki, baktın o küçük sürüyü kime emanet ettin de geldin? Tanrı için harika bir şey yapmak istediğiniz anda biri gelir ve sizi küçük düşürmeye çalışabilir. Sen mi? Sen mi? Senin kişiliğin buna uygun değil ki. Bunu nasıl yapabileceksin? Kutsal kitap ne der? Birinci Samuel on yedide Davut'un Eliav'dan başkasına döndüğünü söyler. Bu ne demektir? Benim bu saçmalıklara zamanım yok. Biliyor musunuz, Tanrı'nın hayatınızda bir çağrısı var. Tanrı'nın hayatınız için bir tasarısı var. Ve iblis devamlı tuzaklar kurar. Sizi tuzağına çekmeye çalışır. Bunu duygularınızı inciterek, başkalarının sizi yaralayıp gücendirmesini sağlayarak yapıyor. Siz de bütün bu duygularla uğraşmaya başladığınız için Tanrı'nın hayatınız için tasarılarını engelliyorsunuz. Zamanınızı boşa harcamayın artık. Tanrı sizin için bir şeyler hazırladı. Başkalarının size yaptıklarının üstesinden gelip şöyle demelisiniz. Biliyor musun Rab? Bana ne yaptıklarını umursamaya zamanım yok. Benim dikkat etmem gereken şey benim onlar gibi davranıp aldanmamamdır.
Anlat Joyce.
Tamam, kutsal kitabın gücendirmeme konusunda ne söylediğine bakalım birkaç ayetle. Evet. Aslında Pavlus dedi ki kimseyi gücendirmemeye çalışırız. Buna lafının arkasında durmak, onu yapmak denir. Polisler mükemmel değildir ama özellikle bir polis dahilik ödülünü almaya yaklaşmıştır bence. Bir sürücü doğru olanı yapmış, gaza basarak sarı ışıkta kolaylıkla geçebilecekken o anda durmuş. Arkasındaki kadın resmen çıldırmış, korna çalmış ve o kırmızı ışıkta durmak zorunda kaldığı için sinirle bağırıp çağırmış. Bu krizin ortasındayken birinin camına tıkladığını görmüş ve karşısında çok ciddi bir polis memuru olduğunu görmüş. Memur, Kadına elleri yukarıda olacak şekilde arabadan inmesini söylemiş. Onu karakola götürmüş. Orada üstünü aramışlar, parmak izini almışlar. Resmini çekmişler ve onu bir hücreye atmışlar. Bir iki saat sonra polis gelmiş, ön masaya kadar kadını getirmiş ve orada onu tutuklayan memur duruyormuş. Kadının özel eşyalarıyla birlikte memur demiş ki, hanımefendi, bu hatadan dolayı çok özür dilerim. Arabanızın arkasına yaklaşıp sizin korna çaldığınızı, bağırıp çağırdığınızı duyduğumda arabanın arkasındaki İsa olsa ne yapardı etiketini fark ettim. Sonra ardımdan pazar okuluna gel etiketini, İktus balığı amblemini ve patronum Yahudi bir marangoz etiketini gördüm. E haliyle de arabayı çalmış olduğunuzu düşündüm. Konferanslarımızdaki duyurularımızda insanlara otellerinde veya bir restorana yemeğe gittiklerinde ya da şehir içinde dolaşırken kaba davranmamaları konusunda hatırlatma yapmamızın sebebi insanların Hristiyanları ve sözde Hristiyan davetlerde olanları nasıl izlediğine şaşarsınız. Kentimize gelen bir Hristiyan hizmet öylesine kötü bir izlenim bıraktı ki resmen acınacak bir durumdu bu. Faturalarını ödememişler. Her konuda şikayet etmişler ve odaları da darmadağın edip gitmişler. Restoranlarda kaba davranmışlar. Bir kente gittiğinizde daha önce o yerde bu şekilde davranmış bir Hristiyan hizmet olmuşsa, orada sizi ağırlamaya meraklı olmuyorlar. Ben mutlulukla söyleyebilirim ki benim bildiğim kadarıyla biz iyi bir izlenim bırakıyoruz. Bunun bir sebebi de katılımcılarımıza hatırlatmamız. Kaba davranmayın. Kabalık etmeyin. Kaba olmayın. Uyumlu olmak için fazladan bin adımı yürüyün ve nazik olun. Güzel bahşişler bırakın. Özür dilerim deyin, lütfen deyin, teşekkür ederim deyin, taleplerde bulunmayın, saçma sapan davranmayın. Eğer dünyayı etkileyeceksek arabamızdaki çıkartmadan fazlasına ihtiyaç var. Kimin bizi gücendirdiğinden ziyade bizim başkalarını gücendirip gücendirmediğimize bakmalıyız. İkinci Korintliler altıya üç. Hizmetimizin kötülenmemesi için hiçbir konuda hiç kimsenin sürçmesine neden olmadık. Bayılıyorum bu ayete. Vay canına, bu harika değil mi? Pavlus diyor ki dinleyin. Hizmet ederken kimseyi gücendirmemeye dikkat ediyoruz.
Bazen bu konferanslara bizim karşılamamız imkansız olan beklentilerle gelen insanlara daha fazla şey açıklamaya zamanımız olsa keşke diyorum. Çünkü bazen böyle küçük bir açıklama insanların gücenmesine engel olabilir. Ama bunu hep yapamam çünkü toplantıdan çok zaman alır. Ama kendinizi açıklamaya fırsatınız varsa bunu yapmaya çalışın. Çünkü her zaman çevrenizde özgüveni eksik insanlar olacak. Siz açıklama yapmadığınız sürece de olumsuz düşünecekler. Birinci Korintliler on, otuz ikiden otuz üçe kadar. Yahudilerin, Greklerin ya da Tanrı topluluğunun tökezleyip düşmesine neden olmayın. Ben kendi yararımı değil, kurtulsunlar diye birçoklarının yararını gözeterek herkesi her yönden hoşnut etmeye çalışıyorum. Tekrar ediyorum, kurtulsunlar diye birçoklarının yararını gözeterek herkesi her yönden hoşnut etmeye çalışıyorum diyor. Burada Pavlus'un ne dediğini anlıyor muyuz? Pavlus diyor ki ben ne istersem isteyeyim ya da ne tercih edersem edeyim, kendimi birine hizmet etme olasılığının olduğu bir durumda bulduğumda onlara hizmet etme kapısının açık olması için kendi isteklerimi onlarınkine göre uyarlayacağım diyor. Bu çok güzel bir düşünce değil mi? Peki özdeyişler ne der biliyor musunuz? Gücenmiş bir kardeşi geri kazanmak zordur. Çok ama çok dikkatli olmanız gerek. Sadece karakterimiz gereği bu konuda dikkatli olmalıyız. Ama özellikle de birlikte çalıştığınız imanlı olmayan kişilerin yanında dikkatli olmalısınız. Sizi yargılamaları için ellerine koz vermeyin. İkiyüzlü olduğunuzu düşünmelerine fırsat vermeyin. Söylediklerinizin sadece lafta kalmadığına, hareketlerinizin buna uyduğuna dikkat edin. Yanınızda kutsal kitabı gezdirip onlara ayetler okumak dışında başka şeyler yapın. Neden onlar için bir şeyler yapmayasınız? Sevgi yolunda yürüyerek ve tabii nazik olarak. Yapmamız gereken o Hristiyan şeyler var ya. Birinci Korintliler dokuz. Bunların hepsi yakın yerlerde ama bunu görün istiyorum. Birinci Korintliler dokuz, on dokuzdan yirmi ikiye kadar. Bunlar harika, çok güzel. Ben özgürüm, kimsenin kölesi değilim. Ama daha çok kişi kazanayım diye herkesin kölesi oldum. Yahudileri kazanmak için Yahudilere Yahudi gibi davrandım. Kendim kutsal yasanın denetimi altında olmadığım halde yasa altında olanları kazanmak için onlara yasa altındaymışım gibi davrandım. Tanrı'nın yasasına sahip olmayan biri değilim. Mesih'in yasası altındayım. Buna karşın yasaya sahip olmayanları kazanmak için yasaya sahip değilmişim gibi davrandım. Güçsüzleri kazanmak için onlarla güçsüz oldum. Bu harika bence, biliyor musunuz?
Buna bayılıyorum. Biraz bilgelik. Son derece hasta olan birinin yanındaysanız ve onlar size üç haftadır bu kötü virüsten nasıl kurtulamadıklarını anlatıyorsa, ne yaparsa yapsınlar, bunu üzerlerinden atamadıklarından bahsediyorsa, sizin benzer konuda nasıl şifa aldığınızı anlatmanın zamanı değildir. Ah! Aynı şey benim de başıma geldi, reddettim gitti. <laughs> Demiyorum ki şifa alma konusunda hiç bilgileri yoksa Tanrı'nın onları iyileştirebileceğini paylaşmayın onlarla. Bunu söylemiyorum. Bütün bunları zaten bilen ve her ne sebepten olursa olsun Tanrı'dan mucize almış olmayan birinden bahsediyorum. Hastalardan. İhtiyaç duydukları şey anlayış ve merhamettir. Ya çok zor olmalı bu durum, biliyor musun? Aynı şey bana da oldu. Ben dua ettim, iblisi reddettim. Anında iyileştim değil. Aferin sana, kendilerini daha iyi hissetmiyorlar şimdi. Başkalarının ne konumda olduklarına, neler yaşadığına, neye ihtiyaçları olabileceğine karşı daha duyarlı olmalıyız. Baptist kökenli olan teyzemin eniştem öldüğünde ne kadar zorlandığını hatırlıyorum. Evlendiğinde on beş yaşındaymış ve hiç çocukları olmamıştı. Birbirlerine çok ama çok yakındılar. Eniştem öldüğünde bizim karizmatik çalışanlarımızdan biri cenaze evinde teyzemi görmüş ve işte hamdolsun demiş. Teyzem çok incinmiş, gücenmiş. Bu çalışan kötü niyetli değildi ki. Sadece duyarsız davranmıştı. Bugün uyanık mıyız?
Evet.
Teyzemin o anki haline ve geçmişine karşı duyarsızdı. Pavlus ne dedi? Yahudi ile Yahudi, Grek'le Grek. Etrafınızdaki bazı insanlara beş dakikada bir bir ayetten bahsetmek iyi bir fikir değil.
Evet.
Belki oturup onunla beş dakikalığına ağlamanız onun için iyi bir şeydir. Onlara devamlı vaaz vermek yerine acılarını paylaşmak, birlikte ağlamakla da iyi bir şey yaparsınız. Biz söz insanlarının bazen herkese söyleyecek bir sözü vardır. <laughs> Bugün benim de size bir sözüm var. Etrafınızda olup bitenlere, kimin acı çektiğine, ne yaşadığına dair daha hassas olun. Pavlus'a daha çok benzeyelim. Güçsüz de güçsüz oldum. Ya evet, neler yaşadığını anlıyorum. Evet sorma, ben de aynı şeyleri yaşadım, seni anlıyorum. Ay ya neyse. Rabbe hamdolsun, on iki yıldır sigarayı bırakmaya çalışıyorsun. Ben hemen bırakıvermiştim, sen de öyle yap.
Evet, iman ettiğim gün uyuşturucudan, alkolden, haplardan özgür kaldım. O zamandan beri bir aspirin bile almadım. Bla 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 bla. E aferin sana. Dua armağanı olan süper Hristiyan kardeş gibi olmayın. Süper Hristiyan sabah kalkar dört saat dua eder. Sonra da yeni Hristiyan kardeş de yemeğe gider. Yeni Hristiyan kardeş Tanrı'yla ilişkisi konusunda o kadar çok heyecanlıdır ki ve o anda ah bugün on beş dakika dua ettim, Tanrı'yla zaman geçirdim. Ah bu harika, çok güzel. Süper Hristiyan kardeş de der ki sadece on beş dakika mı? Aa, ben her sabah saat dörtte kalkarım. Dokuza kadar dua ederim. Yeni Hristiyan kardeş de. Hmm. Çünkü süper Hristiyan kardeşim neyi, ne zaman ve nasıl bir tutumla söyleyeceğini bilecek kadar hassasiyeti yoktu. Amin.
Amin. Teşekkürler Joyce.
Bir akşam bir çifti yemeğe götürdük. Bu çok yıllar önceydi. Durumları iyi olmayan bir çiftti. Dave ve ben onları güzel bir yere götürdük. Huyumuz olduğu üzere bu kadınla birlikte lavaboya gittik. Siz erkeklerin bunu anlamadığı gibi ben de anlamıyorum. Neyse. Restorana gittiğimde bayanlara sorarım, lavaboya gitmek isteyen var mı? Dave de kalkıp erkeklere sorsa aynı soruyu ne kadar komik olurdu. Kadınların yaptığı bir şey işte bu. Neyse, birlikte lavaboya gittik. O bir tarafta, ben bir taraftayım. Tamam. O hafta boyunca bir sürü çorap kaçırmıştım zaten. Üstümü düzeltirken yine çorabımı kaçırdım ve aman tanrım dedim ya, üf yine mi yaptım, aman olamaz. Bir haftada kaçırdığım dördüncü çorap bu. Kadın da bana şu tanıklığı verdi. Dedi ki biliyor musun, ben çoraplarım için dua ederim. Altı aydır çorabım hiç kaçmadı dedi bana. Olamaz. Ben hizmetimi başlatmışım, evimde kutsal kitap dersleri veriyorum, iman ve güç kadınıyım ve düşündüm ki çorabım kaçmasın diye dua etmemişim hiç, aklıma gelmemiş. Sonra düşündüm ki vay canına. Altı ay mı? Bense bu hafta dört çorap parçalamışım. Kendimi kötü hissettim. Üç gün sonra onu gördüm ve bana dedi ki çok garip bir şey oldu.
Sana çoraplarımın kaçmaması konusunda anlattıklarımdan sonra o çoraplar yırtıldı. Sonra Rab'be baktım ve dedim ki Rab, neden bu hep olur? Bir konuda zafer kazanırız ve bunu başkasına anlattığımız anda zaferimizi kaybederiz. Bana ne dedi biliyor musunuz? Çünkü sen bunu anlatırken asıl yaptığın böbürlenmek. Anlattıklarına başkasına faydalı olmaya çalışmıyorsun aslında. Onlardan biraz daha iyi görünmeye çalışıyorsun. Sadece hassas olun.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.